Değerli arkadaşlarım, bugün bir adaydan öte bir değişimin temsilcisi olarak
Aziz milletim, seçim süreci beraberinde getirdiği yıpratıcı siyasi gerilimler ve gündemi
Atatürk'ten aldığı feyizle Türk siyasetinde 1924 Anayasası'yla
Bundan böyle ben artık kara günlücüyüm.
Geldiğimiz noktada İYİ Parti bir kıskaca alınmış, bir dayatmaya mecbur bırakılmış.
Cumhurbaşkanı adaylığıyla ben buna da önem veriyorum.
Ama o kanunlar çok artık çok eskilerde. Yani o kanunlar.
Yani
Cumhurbaşkanı adayı olmak istiyorum.
Yani ben şunu garanti ederim. Seçimden sonra biz Tayyip Bey'in verdiğinden daha
Ambargo TV'de Kitabın Ortası programından herkese merhaba. Bugün, dün Ümit Özdağ Flash TV'de katılmış olduğu programda bulunmuş olduğu çarpıcı açıklamalarla ilgili iki video belirledik. Özellikle biri aslında bizim için çok çok büyük önem arz ediyordu ve yayınımızın başlığını da bundan belirledik. Şimdi videomuzu izleyelim, döndüğümüzde tekrar konu hakkında konuşalım.
Bunu Türk milletini aşağılamak için bilinçli olarak çekmişler. Bir çantaya işte 300-400 dolar birer dolarlık olarak dolduruyor. Bir arkadaşı bunu çekiyor, ondan sonra dağıtıyor. Bu tür aşağılama, Türkleri aşağılama videolarını gittikçe daha sık görmeye başladık. Bugün Faslı bir kız böyle bir video servis etmiş. Türk milletine hakaret ediyor. Ben buradan istihbarat birimlerinde uyarıyorum. Bunları tespit edin. Bu kolektif bir psikolojinin sonucu mu? Yoksa bir istihbarat operasyonu mu? Türk halkına yönelik, Türk halkını tahrik etmek için bunu bir tespit etmek lazım.
Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ dün Flash TV'de katılmış olduğu programda aslında uzun zamandır sosyal medyaya servis edilen görüntüler hakkında bir tespitte bulundu da diyebiliriz. İstihbarat birimlerine seslendi. Bu kolektif bir psikoloji mi yoksa bir istihbarat operasyonu mu dedi. Biliyorsunuz geçtiğimiz yıl bir Türk vatandaşı sokak röportajında Suriyeliler kilolarca muz alabiliyor fakat biz Türkler muz alamıyoruz demişti ve sonra Suriyeliler bir akım başlattı. Muz yeme akımı ve bu akımla Türk milletini aşağıladılar. Bununla ilgili incelemeler başlatıldı. Bu muz akımına katılan Suriyelilerle ilgili sınır dışı edileceğine dair iddialarda bulunuldu. Fakat bu muz yiyen Suriyelilerle ilgili akıbet net değildi. Günümüzde ise Dün Profesör Doktor Ümit Özdağ bir haberi kastederek şunu söyledi. Bir Arap yanında bir genç bir kadınla çantalar dolusu doları sokakta saçıyor, İstanbul sokaklarında. Ve bunu Ümit Özdağ istihbarat birimlerine seslenerek aydınlatılması gerektiğini söyledi. Çünkü son zamanlarda özellikle sosyal medya üzerinden biliyorsunuz hem bu anlamda hem de İçişleri Bakanlığı'nın bir projesi vardı. Bunu zaten Ambargo TV'de yapmış olduğumuz haberlerde de sizlere aktarıyorduk. Türk Gelin, Yabancı Damat gibi projelerde sosyal medyada bilinçli olarak servis edildiği düşünülen videolar sıklıkla yer alıyordu. Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ da Türk milletini aşağılayan bu tarz videolarla ilgili, çünkü İstanbul'da Faslı bir kadın da yine aynı şekilde toplu taşımada yapmış olduğu, çekmiş olduğu bir videoda bunlar insan değil, psikotik hasta demişti Türkler için. Ve Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ da hem bu video ile ilgili hem de İstanbul sokaklarında çanta dolusu dolar dağıtan Arap'la ilgili istihbarat birimlerine seslenerek durumun aydınlatılmasını istedi. Biz de aslında bunu merak ediyoruz. Son zamanlarda sosyal medyada ciddi anlamda yayılan videolar bunlar. Ve belki de Ümit Özdağ'ın da aslında aydınlatılmasını istediği nokta bu. Bu Arap ırkçılığı mı? Yani kolektif bir düşünce mi? Yoksa Türk milletine yönelik bir istihbarat operasyonu mu? Bununla ilgili aslında aydınlatılması gereken noktalar var. Bu anlamda dünkü yayın çok önemliydi çünkü bu yayılan videolarla ilgili ne iktidar kanadında ne de muhalefet kanadında herhangi bir açıklamaya rastlanmadı ve büyük tepkilere de neden olan bir video. Çünkü bu tarz videolar biliyorsunuz Türk milletini tahrik etmeye yönelik olduğunu olabileceğini söyledi Ümit Özdağ. Bu anlamda önümüzdeki günlerde de bu netleşecek. Çünkü daha önceki İçişleri Bakanlığı'nın Türk Gelin Yabancı Damat projesi de yine aynı şekilde bir dönem çok fazla sayıda sosyal medyaya servis edilen videolar vardı. Gelinlerin Türk olduğu, damatların Afgan, Pakistan, İran uyruklu olduğu videolar. Bakalım ilerleyen günlerde bunun ne olduğunu net olarak göreceğiz ama bu anlamda Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ çok doğru bir noktaya temas etti diyelim. Ve dün Flash TV'deki açıklamaları sadece bununla ilgili değildi. Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ aynı zamanda Tayyip Erdoğan'la da ilgili bir açıklama yaptı ve bu bizim dünkü yayınımızla da alakalı bir açıklamaydı. Şimdi o açıklamayı izleyelim. Dönüşte buradayız.
Erdoğan'ın seçilmesine Batı sevindi. Yani bundan büyük bir üzüntü duymadılar. Avrupalılar Amerikalılardan daha fazla sevindiler. Bunu ifade ediyorlar zaten.
Çünkü son kertede Erdoğan bu sığınmacıları ve kaçakları Avrupa'da geçmelerini engelleyerek, Türkiye'de tutarak Avrupa'ya karşı büyük bir hizmet yerine getiriyor. Avrupa Kalesi'nin önünde Türkiye'nin hendek olmasına izin veriyor. Ve bu da Avrupa'nın en büyük şeyine çıkarını olan şey. Erdoğan
Dün sığınmacılarla ilgili yayınımızda geniş bilgiler vermiştik size. Yani sığınmacılar geniş yer almıştı yayınımızda ve bununla ilgili aylar öncesinde İngiltere basınında Daily Telegraph gazetesinden size bahsetmiştik. Birkaç ay önce yapılmış bir haberdi. Bu haberin içeriği şu doğrultudaydı. Avrupa 2015'te gerçekleşen sığınmacı krizinde Suriyelileri ülkesinde tutması için Tayyip Erdoğan'a büyük meblağlar ödedi demişti Daily Telegraph. Ve aslında şöyleydi, Akdeniz'den yasa dışı geçiş yapan göçmenleri de nakit para karşılığında Erdoğan Türkiye'ye geri almayı kabul etti diyordu Daily Telegraph gazetesi ve biz de şunu sormuştuk. Yasa dışı Yunanistan'a kaçmaya çalışan göçmenlerle ilgili Türkiye'ye iadenin sebebi İngiltere basınında yer alan bu haber miydi? Ve Ümit Özdağ da zaten dün katıldığı programda Erdoğan'ın iktidarda kalması Avrupa'yı sevindirdi açıklamasına yer verdi. Bu anlamda da biz dünkü yayınımızda geniş yer vermiştik bu duruma ve aynı şekilde Ümit Özdağ da aslında İngiltere basınında yer alan bu haberi muhalefet kanadından bir siyasi lider olarak kamuoyuna duyurmuş oldu. Teşekkür ederiz bu anlamda çünkü bu çok kısıtlı çevrelerce bilinen bir haberdi ve 2015'ten sonra yaşanan gelişmelere de aslında ışık tutmuş oldu. Şimdi üçüncü haberimize geçelim. Bu haber aslında ilginç, tam da sığınmacılarla ilgili haberlerimizle devam ederken dün İstanbul'da bir inşaat şirketi, aynı zamanda otomotiv şirketi de bir pankart astı ve lütfen rahatsız etmeyiniz dedi. Bunu kime söyledi? Yabancı uyruklulara söyledi ve yabancı uyruklu vatandaşlara konut ve otomotiv satışını yapmayacaklarını söyledi. Bu anlamda aslında o bir fenomen başlığıyla Ambargo TV duyurdu bu haberi de. Çünkü dünkü yayınımızda da bahsettik. İstanbul'da yabancı sayısı arttıkça konut bulmakta insanlar zorlanıyordu ve günümüzde kira artışlarının en büyük sebebi olarak da Türkiye'de 13 milyon sığınmacı ve kaçağın olduğu öngörülüyordu. Bu anlamda da en büyük sıkıntı zaten insan sayısının artmasıydı ve İstanbul'da da bir inşaat şirketi, aynı zamanda otomotiv şirketi yabancılara konut satışımız yoktur diyerek bir pankart astı. Bu anlamda halkın tepki göstermesi Şu an bu süreçte çok güzel. Çünkü geldiğimiz noktada gıda fiyatlarındaki artış, konut fiyatlarındaki artış, bunların en büyük sebebi de zaten yabancı sayısının Türkiye'de gün geçtikçe artmasıydı. Bu anlamda sizin de fikirlerinizi önemsiyoruz. Umarım bu tarz aslında uygulamaların devamı gelir. Çünkü 13 milyon sığınmacı demek, Türk milletinin kendi boğazından 13 milyonu yabancıya vermesi demek. 13 milyon konutu bir yabancıyla paylaşması demek. Bu anlamda bu uygulamaların devamı niteliğinde de ne kadar uygulama yapılır bilmiyoruz ama sizin de bu şekilde görüşlerinizi bekliyoruz diyelim. Ve dördüncü fotoğrafımıza geçelim. Biliyorsunuz Cumhurbaşkanlığı seçimi öncesinde bir imam Cuma namazı hutbesinde silahlarınızı hazırlayın demişti ve eklemişti. Benim iki silahım da ağzına kadar dolu. Kimden bahsediyoruz? İmam Murat Gündoğdu'dan. Diyanet silahlarınızı hazırlayın, benim iki tane silahım ağzına kadar dolu sözleri sebebiyle İmam Murat Gündoğdu'ya bir soruşturma başlatmıştı, bir inceleme başlatmıştı ve açığa alınmıştı imam. Fakat bugün gazetelerde çıkan haberlere göre açığa alınan bu imam Murat Gündoğdu görevine iade edildi. Evet, genel seçim öncesi 28 Mayıs akşamı silahlarınızı hazırlayın diyen imam Cuma hutbesinde görevine iade edildi. Bu da akıllara şunu getirdi aslında. Hatırlarsınız Sevda Noyan geçtiğimiz yıl yapmış olduğu bir açıklamada 15 Temmuz'la ilgili şöyle bir konuşma yapmıştı. Demişti ki 15 Temmuz bizim kursağımızda kaldı. Haberi de burada zaten. Ve Sevda Noyan hakkında 15 Temmuz kursağımızda kaldı. Listem hazır, bizim aile 50 kişiyi birden götürür demişti Sevda Noyan. Ve Sevda Noyan hakkında herhangi bir soruşturma açılmamıştı. 15 Temmuz'la ilgili yaptığı bu açıklama aslında komşuları bile şikayetçi olmuştu Sevda Noyan'dan. Fakat Sevda Noyan'la ilgili kovuşturmaya yer olmadığına karar verildi ortaya çıkan yapılan soruşturmada. Fakat geçtiğimiz yıl Gülşen'in İmam Hatiplerle ilgili bir söylemi vardı. Aslında çok da sert bir söylem değildi, hatırlarsınız, ama yine de hapis cezası alacak bir söylem miydi bilmiyorum. Çünkü Sevda Noyan'ın açıklaması bizim aile 50 kişiyi götürür cinsinden, listemiz hazır cinsinden bir açıklamaydı. Fakat Gülşen'in İmam Hatiplerle ilgili söylemiş olduğu açıklama Gülşen'in tutuklanmasına sebep olmuştu. Sonraki günlerde de zaten Gülşen 10 ay hapis cezasına çarptırılmıştı. Fakat iyi halden dolayı Gülşen şu an için 10 aylık cezayı yatmayacağı ortaya çıktı. Fakat dönüp baktığımızda imamla ilgili de devletin memuru bir imam Genel seçimlerin olduğu gece 28 Mayıs gecesi için silahlarınızı hazırlayın deyip halka bir silahlanma çağrısı yapıyor. Çevredeki vatandaşların da aslında tepkisini çeken bir açıklamaydı bu. Ve Diyanet bu imamı açığa alıyor. Birkaç ay sonra ise bugün bu imamın, yani iki silahın da ağzına kadar dolu diyen imamın göreve iade edildiğini duyuyoruz. Adalet kime göre? Bir iktidarın adaleti, bir de ötekinin adaleti şeklinde mi? Bu anlamda Türk milletinin aslında evet sığınmacı sorunu çok büyük bir sorun, en büyük sorunu. Fakat ikinci büyük sorunun da hukuk alanında olduğunu düşünüyorum ben kendi adıma. Çünkü adalet mülkün temelidir. Sevda Noyan'ın açıklamasını gördünüz, şarkıcı Gülşen'e uygulananı gördünüz. Dönüp baktığımızda da iktidarın adaleti ve ötekinin adaletiyle karşı karşıya kalmış bir milletiz. Umarım ilerleyen günlerde Türk milletinin adalet duygusunu sarsacak farklı uygulamalar görmeyiz diyelim. Ve bir sonraki haberimize geçelim. Bir sonraki haberimiz Zafer Partisi İzmir İl Başkanı Seçkin Boyunağa ile ilgili. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde kendisini programımıza konuk almıştık ve Torbalı'da onlarca çadır kentin kurulduğunu söylemişti bize. Ve kendisiyle birlikte bir canlı yayın gerçekleştirmiştik. Şimdi Zafer Partisi İzmir İl Başkanı Seçkin Boyunağı'nın yapmış olduğu açıklamayı izleyelim. Dönüşte tekrar burada konuşalım.
Senedir Tunç Soyer'in makamına giden gelen bir kardeşinizim. Şu kişiler bu devlete baş kaldırmış, Cumhuriyeti yıkmaya çalışmış. Seyit Rızaları, Şeyh Saidlerin resimlerini profil resmi yapıyorlar. Önüne koyuyoruz. Bu adamları müdür yapıyor, müdür yardımcısı yapıyor. HDP'ye metiyeler düzen, terörist Selahattin Demirtaş'a özgürlük şarkıları söyleyen insanlar belediyeden arındır Tunç Soyer. Bak bu iş senin en sonunda İzmirli Türk milliyetçileri yakacak. MHP'li ve İYİ Partili milliyetçi arkadaşlarıma sesleniyorum. Bu konuda lütfen siz de sessiz kalmayın. İzmir'i bu terör sevici soytarılardan arındıralım. Körfez'in temizlendiğini ve denize gireceği yönünde yalan videolar çektirmektedir. Tunç Soyer, sana bir teklifim var. Karşıyaka Alay Bey Tersane'nin önünden Karşıyaka Anıt'a kadar beraber yürüyelim. Eğer temizledim, denize gireceğim dediğin körfezden lağım kokusu gelmezse ben senden özür dileyeceğim. Ama lağım kokusu gelirse kandırdığım ve yalan söylediğin İzmirlilerin karşısında istifa etmeye var mısın?
Zafer Partisi İzmir İl Başkanı Seçkin Boyunağı'nın Tunç Soyer'e yapmış olduğu çağrıyı duydunuz. Biliyorsunuz aslında İzmir'in en büyük sorunlarından biri Körfez'den gelen lağım kokusu ve Tunç Soyer Körfez'i temizledim ve denize girilecek durumda diye bir açıklama yapmıştı. Fakat İzmir İl Başkanı bir teklifte bulundu Tunç Soyer'e ve söylediklerinin arkasında durması gerektiğini söyledi ve birlikte Karşıyaka anıtından tersaneye kadar yürümeyi teklif etti.
Ve bu koku gelmezse kendisinden özür dileyeceğini söyledi. İzmir Büyükşehir Belediyesi ile ilgili aslında hepimizin bildiği şeyler var. Şöyle ki İzmir'e bilirsiniz daha küçük bir köy şeklinde kaldı gibi eleştirilerde bulunur. Fakat İzmir'in ciddi anlamda bir altyapı problemi var. İzmir'de yaşadığım için ben de biliyorum uzunca bir süre. Ve İzmir İl Başkanı da aslında İzmir'de 20 yıldır, 25 yıldır değişmeyen şeyler hakkında İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'e eleştirilerde bulunmuş. Fakat burada asıl önemli olan şu, ben bu noktayı çok önemsiyorum. Biliyorsunuz Seçkin Bey daha öncesinde İzbeton'daki yolsuzlukla ilgili de aslında Heval Savaşkaya ile ilgili yine Tunç Soyer'e seslenmişti ve İzmir'deki konutlarla ilgili İzbeton'daki yolsuzluğu ortaya çıkarmıştı. Fakat Tunç Soyer'den Heval Savaşkaya'nın istifasını beklerken de herhangi bir yanıt alamamıştı. Geldiğimiz noktada da İzmir Büyükşehir Belediyesi'nde çalışan kişiler hakkında Seyit Rıza'nın görsellerini paylaştığı, HDP'nin terör seviciliğini yaptığı gerekçesiyle de İzmir İl Başkanı Seçkin Boyunak'a yine Tunç Soyer'e seslendi. Çünkü evet biz İstanbul'u, Ankara'yı, AK Partili belediyeleri eleştiriyoruz. Fakat İzmir denen bir gerçek de var. İzmir CHP'nin kalesi durumunda ve artık İzmir öyle bir noktaya gelmiş ki Cumhuriyet Halk Partisi İzmir'den Tayyip Erdoğan'a aday gösterse İzmir halkı seçecek durumda ve geldiğimiz noktada da bu Seçkin Boyunağı'nın iddia ettiği doğrultuda zaten bu basına da yansıyan bir şeydi. İzmir Büyükşehir Belediyesi çalışanları da terör sevici olarak nitelendiriliyor ve bunun Tunç Soyer'e iletildiği, terörle iltisaklı kişilerin belediyede çalıştırılmaması gerektiğini Seçkin Boyunak'a tekrar Tunç Soyer'e seslenmiş. Bakalım önümüzdeki günlerde bu konuyla ilgili bir gelişme olacak mı? Çünkü İzmir Büyükşehir Belediyesi ile ilgili iddialar son zamanlarda bitmek bilmiyor ve İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin çalışanları işe alım sürecinde de ne yazık ki bir adam kayırmanın, bir ailecilik kayırmasının söz konusu olduğu söyleniyor. Bu anlamda da Mehmet Canşen iyi yayınlar dilemiş. Çok teşekkür ederim ve bize bağış yapmış kendisi. Çok teşekkürler. Ve bir bağış daha almışız. Selman olduğunu düşünüyorum. Selman Bey de yine bağış yollamış. Çok teşekkür ederiz. İleride size daha iyi yayınlar yapabilmemiz için, teknik anlamda da daha rahat yayınlarımız olması için bağışlarınız için teşekkür ediyoruz. Her gün yine aynı saatte biz burada oluyoruz. Sizin de fikirlerinizi çok önemsiyoruz. Burada yayın yaptığımız süre boyunca özellikle bizim ulaşamadığımız bilgilere dair. Çünkü Seçkin Bey sayesinde biz İzmir'deki bilgilere daha rahat erişebiliyoruz. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nde olanlara ya da diğer illerimizdeki sizler tarafından bilgilere ulaşmamız daha rahat oluyor. Her gün bu saatlerde yine kitabın ortasında burada oluyoruz. İlginiz için çok teşekkür ederiz.
Bir hatamız, bir kusurumuz olduysa affola. Kitabın ortasında yarın görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın.
Değerli arkadaşlarım, bugün bir adaydan öte bir değişimin temsilcisi olarak
Aziz milletim, seçim süreci beraberinde getirdiği yıpratıcı siyasi gerilimler ve gündemi
Atatürk'ten aldığı feyizle Türk siyasetinde 1924 Anayasasıyla
Bundan böyle ben artık kara günlüyüm.
Geldiğimiz noktada İYİ Parti bir kıskaca alınmış, bir dayatmaya mecbur bırakılmış.
Cumhurbaşkanı adaylığıyla ben buna da önem veriyorum.
Ama o kanunlar çok artık çok eskilerde. Yani o kanunlar.
Cumhurbaşkanı adayı olmak istiyorum.
Yani ben şunu garanti ederim. Seçimden sonra biz Tayyip Bey'in verdiğinden daha